Merhaba sevgili Balık Burcu dostum, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili balık, nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisindir. Evet sevgili dostum, bir önceki videonuzda kahve falınızı yorumladım. Bir aksaklık çıktı o videoda ve tarot kartınız için ayrı bir video çekmek durumunda kaldım ve sizler için bu videoyu tekrar çekiyorum. Tarot kartınızı 16 Mayıs haftalık tarot kartınızı siz değerli dostum Balık Burcu için yorumlayacağım ve mesajını sizlerle paylaşacağım. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz YouTube katıl butonundan da ulaşabilirsiniz değerli dostum. Eğer kanalıma abone olur, bu videoyu beğenir ve yorum bırakırsanız da birçok kişi, aslında birçok izleyiciye de sizin sayenizde ulaşma şansını da elde etmiş olacağım. Evet, tarot kartınızı sizin için belirliyorum. 16 Mayıs haftalık tarot kartı Balık Burcu dostum için. Bir önceki videonuz kahve falı videosu. Şu an sadece tarot kartınızı belirliyorum. 16 Mayıs haftalık tarot kartı. Buyurun efendim, balık burçları için belirledim. Balık burcu dostum için belirledim. Ve sizin için, siz değerli dostum için çeviriyorum. Evet, siz de görüyorsunuz şu anda asılan adam. Evet, bir fedakarlık diyor aslında. Bir bekleyiş içerisinde olduğunu söylüyor. Sabırla bekliyorsun diyor. Bu kartın yönetici gezegeni düşleri ve ruhsal aşkı, fedakarlığı yöneten Neptün gezegeni, yani Balık burcunun da yönetici gezegeni. Bir durgunluk diyor bu hafta. Bu gerekli bir durgunluk, bir hareketsizlik gerçekleşebilir. Yani şu an yaşadığınız olaylarla ilgili temelinde neden başınıza gelen bu olayların altındaki nedenleri, yatan nedenleri anlayacaksınız. Yani bu nedenleri anladıktan sonra da duygu dünyanızda veya dünya görüşünüzde çok önemli değişiklikler olacak diyor. Ve bu değişikliklerden fırsat elde edeceksiniz. Üzülmeyin lütfen. Bu fırsatlar sizi çok mutlu edecek. Bu süreç biraz uzun olabilir tabii ki. Belirli bir zamanı göstermiyor şu an için.
En bilge sırlara ulaşacaksın aslında. Etrafını gözlemleyeceksin. Çevrenle belki iletişimi şu an çok fazla yaşamayacaksın bu hafta. Ve çok farklı bir kişiye dönüşeceksin. Bir dönüşüm içerisinde olacaksın. Bu dönüşüm sana çok şey kazandıracak. Bir uyanış gibi düşün. Fark ettikleriniz, belki daha önce önemsemediğiniz olayların temelini öğreneceksiniz. Bazı çevrenizdeki olayları ve insanların gerçekten tanıyacaksınız. Bir şeylerden vazgeçeceksin diyor asılan adam. Bir vazgeç aslında. Daha iyiye ulaşmak için elindekini artık bırakmak. Tutunduğun dalı bırakmak. Bu aşk anlamında olabilir, iş anlamında olabilir, ailenizde ilgili olabilir, bir aile üyesinden vazgeçmek. Artık ısrar ettiğin, tutunduğun, fedakarlık yaptığınız neyse onunla ilgili artık bir vazgeçme. Artık aranıza bir mesafe koyma zamanı gelmiş. Çünkü siz çok fazla ödün vermişsiniz. Eşinize vermişsinizdir, belki evladınıza vermişsinizdir, iş arkadaşınıza vermişsinizdir, ortağınıza ya da patronunuza vermişsinizdir. Artık vermek istemeyeceksiniz. Kendinize odaklanmak isteyeceksiniz. Kurban olmak istemeyeceksiniz. Bu rolden çıkacaksınız. Ruhsal açıdan kendinizi artık yenileyeceksiniz. Bilinmeyen şeylere de çok fazla ilgi duyulabilir bu hafta. Bilinmeyen, görünmeyen her konuya bir merak da uyanabilir bu hafta sizde. Aslında en gizemli kartlardan biridir. Bir şeyler de zorda kalınmıştır artık. Sonuna gelinmiştir. Çok şeyler yaşanmış ve yıpranılmıştır. Artık belli bir aşaması yoktur bu fedakarlığın. Hayal gücüyle ve sevgiyle temsil edilen bir karttır ayrıca. Çok sabırlı olduğunuzu, beklediğinizi, beklentilerinizin karşılanmadığını da gösteriyor aslında. İçsel bir yolculuk aslında. Ama bu yolculukta bu hafta beklemek, durmak, olanları incelemek, yeni bir yön, yeni bir yol, yeni bir harita belirlemek için gözlemlemek, gerekiyorsa size engel olan, durduran neyse ondan vazgeçmek, engelleri etrafınızda istememek gerekli.
Size zararı olan, yararlı olmayan bir ilişkiden bir vazgeçiş ya da arkadaştan vazgeçiş olabilir. Yani bazı kararlar almaya doğru ilerlediğinizi gösteriyor. Ve bu kararlarınızı alırken lütfen mantıklı kararlar alın. Bu hafta acele etmeyin Balık burcu dostum. Acele ederseniz, bir öfkeyle, bir gerginlikle bu kararı alırsanız çok hızlı hareket etmiş olacaksınız ve sonrasında pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Yani bu süreçte çok fazla aceleci davranmamanız gerekiyor her konuda. Sabırlı ve ağır hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü eğer sabırlı hareket ederseniz daha doğru sonuca ulaşmanız gerçekleşecek. Bir hareketsizlik, bir durgunluk var, tamam. Hayatınızda biraz hareketlenmesini istiyorsunuz. Her şeyin hızlanmasını, hızlı akmasını istiyorsunuz ama bu hızlı akarken de bazı şeyler yanlış ilerleyebilir ve yanlış anlaşılmalar gerçekleşebilir. Yanlış kişilere ulaşılabilir. Bu süreç içerisinde yanlış mesajlar gidebilir, yanlış konuşmalar, biraz agresif olabilirsiniz ve bu da sizin aleyhinize sonuçlanabilir. Yani bu dönem işlerinizle ilgili, kararlarınızla ilgili çok önemli bir dönem. Ve bu dönem beklemek gerekiyor. İşlerinizle ilgili beklemeniz gerekiyor, sakin olmanız gerekiyor. Bu durgunluk geçecek diyor aslında asılan adam. Bu durgunluk bitecek. Her şey sizin için şu an ağır hareket ediyor. Zaman çok hızlı ilerlemiyor gibi hissedebilirsiniz. Bu sizin görüşlerinizde çok büyük bir değişime yol açacak. Yeni bir döneme adım atma şansını da elde edeceksiniz aslında. Maddi bir hırstan bahsediyor aslında asılan adam. Bu maddi hırsında aslında önüne geçme fırsatını elde edeceksiniz. Kendinize döneceksiniz bu hafta. Sorunları çözme yeteneğiniz o kadar iyi olacak ki bu hafta. Sorunlarınızı çözeceksiniz ağır hareket ederek. Yüksek düzeyde bilgi sahibi olacaksınız ya da yüksek düzeyde bilgi sahibi olan kişilerle iletişime geçeceksiniz.
Bir hastalıkla ilgili böyle bir hastalığın sizi ya da bir yakınınızı çok uğraştırdığı bir dönem ya da bir hastayla ya bir yakınınızla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz balık burcu dostum. Ya da böyle bir işten ayrılma ya da işten çıkarılma gibi böyle bir dönemin içerisinde olabilirsiniz. Ama bu dönemi kendinizi geliştirerek sakin kalarak geçirmeniz gerekiyor. Çünkü bu dönem size yeni kapılar açacak. Bu yaşanan olaylar aslında sizi güçlendirecek, kuvvetlendirecek. Birçok sırra vakıf olma şansını elde edeceksiniz bu durgunluk sürecinde. Niçin fedakarlık yaptığınızı, kim için fedakarlık yaptığınızı aslında bu dönemde daha iyi fark edeceksiniz sevgili balık burcu dostum. Teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Haftalık sayfanız ve tarot kartınızda. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen değerli dostum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın videolarımı. YouTube katıl butonundan da ulaşabilirsiniz. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.